Medmarine MED-M1410 serisinin ilk palamar botu M Boat 26'yı tamamladığını duyurdu. 1995 yılından bu yana römorkaj, kılavuzluk, acil müdahale, kirliliğin önlenmesi, yangınla mücadele gibi hizmetlerin yanı sıra gemi inşa alanında da faaliyet gösteren denizcilik şirketi Medmarine, Tomy Design tarafından tasarlanan M Boat 26'yı dayanıklı çelik gövde üzerine alüminyum yapıyla inşa etti. MED M1410 serisi palamar botunun özellikleri de dikkat çekiyor. 13.90 metre boyunda, 5.36 metre genişliğinde ve 2.95 metre derinliğe sahip palamar botu, sağlam yapısı ve güçlü çekiş gücüyle 10 ton yük taşıma kapasitesine sahip. M Boat 26 ayrıca denizde hızlı ve güvenli bir şekilde seyretmek için 10 knot hıza ulaşabiliyor.